Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Önemli bir Boga detayım var arkadaşlar. Birazdan onu sizlere aktaracağız. Bomba bir gelişme, onu söyleyeyim sizlere. Ee, bunun dışında tabii ki Trabzonspor'da diğer mevkilere hem stoper hem sol bek noktasında kimlerle görüşülüyor? Yeni bir on dokuz yaşında stoper oyuncu var. Ondan da biraz bahsedeceğiz sizlere. Ama öncesinde tabii ki arkadaşlar yarın biliyorsunuz Trabzonspor son çalışmasını yapacak ve çarşamba günü de kendi evimizde Vanspor'la karşılaşacağız. Aslında merak edilen en önemli konu kalede kim olacak? Muhtemelen Onana olmayacak. Çünkü hafta sonu pazar günü akşamı da bizi bekleyen zorlu bir deplasman olan Göztepe deplasmanı var. O nedenle Onur Alp mi yoksa Ahmet Doğan Yıldırım mı oynar? Bu soruyu biz kendi aramızda gazeteciler olarak da soruyoruz arkadaşlar. Kimilerine göre işte Onur bu sezon e, özelinde sakatlık süreci çok uzun sürdü. Ahmet Doğan oynamalı diyenler de var. Ee, Onur Alp oynamalı diyenler de var. Tabii ki kararı Fatih Tekke verecek ama ben sanki Onur Alp'in oynama ihtimalini biraz daha Ahmet'e göre e, daha fazla bulduğum arkadaşlar sizlere söyleyeyim. Bunun dışında yine Cihan Çanak bu sezon özelinde en son galiba Samsun maçında dört beş dakika bir süre almıştı. Uzun süredir de forma giyemeyen oyunculardan bir tanesi. Sikan keza öyle. Hani Fatih Tekke'nin on birde düşündüğü oyunculardan bir tanesi değil. Artı Serdar ve yine Bania'nın da e, Arif'in de fazla süre alamayan oyuncuların da ya e, çarşamba akşamki e, Türkiye Kupası maçında Vanspor'a karşı forma giymelerini beklediğimizi söyleyelim. Bazı bölgelerde yine on birde görmeye alıştığımız isimler olacak. Tamamen riske edeceğini düşünmüyorum. Çünkü arkadaşlar telafisi olmayan bir müsabaka. Daha önce hep örnek veriyorum. Bir Adana Demirspor maçı var Abdullah Avcı döneminde. Hafızalarımızdan kolay kolay çıkmayacak. İnşallah aynı kazaya kal- kalmayız. Ama ben Fatih Tekke'nin biraz daha dengeli bir kadroyla e, sahaya çıkacağını ama tabii ki Vanspor engelini geçmek, geçen yıl final oynayan bir takım için elbette ki hedeflerden bir tanesi ama bir hedefte hafta sonu oynanacak Göztepe maçı. O dengeyi Fatih Hoca bence e, iyi sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bazı on birdeki oyuncular oynar. Hani değişmez ve yerlerin oyuncu olmadığı için ama şu var. Eğer ilk yarıda skor üstünlüğünü sağlarsak hafta sonunda oynanacak e, Göztepe maçında on birde sahaya sürmeyi düşündüğü oyuncuları erkenden oyundan alıp yine yedek ağırlıklı bir kadroyla maçı Fatih Tekke tamamlayabilir. Yarın Trabzonspor son çalışmasını saat on beşte yapacak. Bugün on beşte tek çalışma yaptığını sizlere söyleyelim. Ee, hani sakatlar üzerinde Savic var arkadaşlar. Onu söyleyelim sizlere. Ee, Van Spor maçında zaten oynama ihtimali yoktu. Ee, hafta sonuna yetişir mi? Yine zor gibi görünüyor. Onu sizlere en azından ifade etmiş olalım. Bunun dışında da Trabzonspor'da öyle çok hani aman aman e, sakatlık süreciyle alakalı sıkıntılar yok ama yarın öbür gün işte maç yığılmaları ya da e, fazla yüklenmelerden dolayı ufak, ufak tefek sorunlar çıkabilir. Bunun da önlemini almak lazım. Çok geniş bir kadromuz yok. Aslında sayısal anlamda bir kadromuz var ama arkadaşlar bakın genç oynatmıyoruz. Yani U on dokuzdan aldığımız A takıma gelen oyunculardan zaten iki tanesi ceza aldı. Ceza aldıkları için onları oynatamıyoruz. Kaleciler keza öyle. Onur Alp, e, Onur Alp Çakıroğlu var. Hani şu Sergen'e e, benzettiği, e, benzetilen oyuncu aslında iyi bir yetenek ama şu ana kadar o da süre almadı. Bazen e, aday kadroya giriyor. Yani Trabzonspor'un yirmi bir kişilik e, kadrosunda oluyor ama süre alma anlamında henüz tabii ki genç oyuncularını çok kullanmadı. Bazı oyuncular arkadaşlar çok az süre alıyorlar. Hani on biri bırakın görmeyi, çok az süre alan oyuncular var. Sayısal anlamda bir çokluk var ama e, şey açısından baktığınız zaman, derinlik açısından baktığımız zaman hani şu var. Hoca oyuncu değişikliği yapıyor ama oyuna soktuklarına çok güvenmediğini net bir şekilde bazen arkadaşlar görebiliyoruz. Bu da çok dengeli bir transfer politikası geçirmememizden kaynaklıdır diye açıkçası e, düşünüyorum. Aslında bazı bölgelerde yığılma var ama bazı bölgelerde ki bunlardan birisi sağ bek. Sağ bekte Pina'nın alternatifi yok arkadaşlar. Ha, çarşamba günü orada Ozan'ı görebilir miyiz? Ozan'ı sekiz on mu oynatır, e, sağ bekte mi oynatır? Bunu göreceğiz ama bazı oyuncuları biraz dinlendirmekte fayda olduğunu da sizlere en azından ifade etmiş olalım. Arkadaşlar gelelim transferle ilgili detaylara. Birazdan çok önemli bir Boga detayı sizlere aktaracağım ama onun öncesinde e, stoper, sol bek ve kenar forvet transferi. sekiz on numara dün de söyledim. Fatih Hoca'nın kafasında tek net olmayan bölge orası arkadaşlar. Bir, bir taraftan kontenjana bakacaksın. Visca gitti, Nwakaeme'yi getireceğim. Bir ihtimal Sikan giderse bir tane oyuncu alabileceğim. Oleg Bey'i ikna edip kiralık olarak gönderebilsem bu iki olur hocam. üç olmaz. Bu çok net. Yani üç, üç yabancının olma ihtimali yok. iki de Oleg Bey'i ikna edip ya geri göndereceksiniz yani satış anlamında Belçika Ligi'nden ya da kiralık olarak verilecekse bir ihtimal, o da dediğim gibi çok kolay bir ihtimal gibi durmuyor. Haliyle Fatih Tekke'nin de dün açıklamalarını sizlere aktardık. Orada da Fatih Tekke şunu düşünüyor. Hani ben biraz daha yerli oyuncu sayımı arttırmam gerekiyor. Çünkü belli bir noktadan sonra kontenjana takılıyorsunuz. Her bölgeye ikişer tane yabancı alma şansınız yok. Haliyle bazı alternatif listedeki isimleri yerli yapmanız gerekiyor. İşte o yüzden yerli arayışında Trabzonspor'da e, ciddi mesafe alındığını da söyleyelim. Dün itibariyle arkadaşlar ilk kez Ümit Akdağ'la Trabzonspor'un ilgilendiğini ve bir ilgi kağıdı gönderip Alanyaspor yönetimiyle e, Ümit Akdağ için Trabzonspor yönetiminin görüştüğünü sizlere söylemiştik. Bunun dışında tabii ki bugün yeni bir detay sizlere aktarayım arkadaşlar. Trabzonspor Portekiz Ligi'nde on dokuz yaşındaki bir stoperi yakın markajı aldı. Henüz ismini öğrenemedim ama on dokuz yaşında Portekiz Ligi'nde mücadele eden, on dokuz yaşında Portekiz Ligi'nde mücadele eden bir stoper oyuncuyla Trabzonspor yakından ilgileniyor. Şimdi görüntü itibariyle Trabzonspor hangi ülkelerden transfer yapacak, yapar sorusunu kendimize şöyle bir sorduğumuzda arkadaşlar önümüze çıkan iki tane ülke var ağırlık olarak. Aslında üçüncü ülke de var ama orada dediğim gibi çok bu aralar maç izlenmedi. Daha çok arkadaşlar biraz önce sizlere on dokuz yaşındaki stoper, Portekiz Ligi'ndeki stoperden bahsettiğim için Portekiz ve Fransa'da Trabzonspor şu son haftalarda scout ekibi maç izliyor, oyuncu analizi ve oyuncu takibi yapıyor. Görüntü itibariyle transferler Portekiz ve Fransa'dan gelebilir ama daha önce de Belçika Ligi tarandığı için Belçika'da da biliyorsunuz orada Angulo var, Trabzonspor'un ısrarla almak istediği ama bir kez daha söyleyeyim, belki çok tekrar olacak bu noktada ama zor. Oyuncuyu Trabzonspor'a ekonomik şart olarak getirmek çok zor, ikna etmek çok zor, alıcısı olan bir oyuncu. Ama Trabzonspor yine aynı ligden bir başka kenar forvet, onu da araştırıyorum arkadaşlar. Bir başka forvet oyuncusu da gündemine aldı. Bakalım Portekiz Ligi'ndeki on dokuz yaşındaki stoper oyuncu ile ilgili sonuca gidebilecekler mi? Daha çok Fransa ve şunu da söyleyeyim, direkt katkı sunabilecek oyuncular. Yani bir olayı, yeni olayı bulabilir, bulunabilir mi? Ona bakacağız arkadaşlar. Hem genç olacak hem direkt katkı sunabilecek. Hani yedek kulübesi alalım, biraz ısınsın, tecrübe kazansından ziyade alıp oynatabilecek seviye olarak o seviyede ama genç olan bir oyuncu arayışının olduğunu sizlere söyleyelim. Fransa ve Portekiz ligleri ciddi anlamda şu önümüzdeki dönem içerisinde ciddi anlamda tarandığını da sizlere söyleyelim. Bakalım önümüzdeki günlerde hem stoper hem sol bek noktasında e, Trabzonspor'un hamle yapacak isimleri artık daha çok netleşmiş olabilecek. Ama dediğim gibi yabancı konusunda stoper ve sol bek alamaz isek alternatif olarak yerli isimlere yönelmek durumunda kalacağız ki yerli arayışında da Trabzonspor'un oldukça mesafe kat ettiğini en azından buradan sizlere söylemiş olalım. Arkadaşlar gelelim Boga konusuna. Şimdi Boga konusunda bugün çok sıcak bir gelişme yaşandı.
E, Nice'li taraftarlar idmanı bastılar. Ve e, Fransa medyasına göre arkadaşlar e, Boga ile birlikte bir başka oyuncuya bir temas var. Yani fiziksel temas var. Muhtemelen artık e, alınan sonuçlardan sonra e, taraftarlar idmanı basıyorlar ve Boga ile bir başka oyuncuya bir temas var. Yani fiziksel bir saldırı var. Bu saatten sonra oyuncu orada kalır mı? Çok zor arkadaşlar. Bu Fransa medyasında yeni sıcak çıkan bu bilgiye göre arkadaşlar oyuncu bence bavulunu toplar, devre arasına gider. Ancak bu bize mi gelir sorusunu kendimize soracak olursak şunu da söyleyelim. Oyuncu sezon aslında iyi başladı. Hocası tarafından süre verilen, bu süreyi iyi kullanan bir Boga vardı ama şu son haftalarda genelde e, oyuna sonradan giren ve girdiği oyunda da çok fazla üretken olamayan, katkı sunamayan, çok böyle olumlu işler olarak göze batmayan bir görüntüsü var. E, belli ki hocanın da gözünden düştü ve bu idman, idmana gelen taraftarların idmanı basıp oyuncuya fiziksel temasta bulunmaları bence orada ipleri koparmıştır. Biz oyuncuyu çok istiyoruz. Biz derken Fatih Hoca çok istiyor. Başkan bizzat bu transferi e, yürütüyor. Bu olay sonrasında bu transfer hızlı bir şekilde arkadaşlar yapılabilir diye tahmin ediyorum. Ama burada dediğimiz gibi tek bir şart var. Bir, oyuncuyu ikna etmek. İki, menajeriyle geçtiğimiz dönemlerde Vogt transferinde yaşadığımız problemin ortadan kaldırılması noktasında hani başkan şunu diyebilir: bakın bu konuda menajer kullanmıyoruz. Yetkilendirdiğimiz biri de yok. Ben bu transferi bizzat kendim yürütüyorum deyip menajerini ikna etmek adına da bu hamleyi yapmış olabilir. Çünkü genelde başkan böyle çok transferlerde evet gider bakar gider gelir ama böyle çok transferin içinde bu kadar olduğunu ben açıkçası Ertuğrul Doğan Başkan'ın görmedim. Bu transferde olduysa en azından o geçmişte yaşanan olayı kapatmak adına da onlara bir güven verebilmek adına da bu tarzı benimsemiş olabilir arkadaşlar. Bizzat başkanın yürüttüğü bir transfer. Menajeri ve oyuncu ikna edilirse Boga transferi kısa dönem içerisinde resmiyet kazanabilir. Bakın bir kez daha söylüyorum. Sürekliliği olan bir oyuncu değil. Bakın biraz önce Nice örneğini verdim. Sezona iyi başladı ilk beş altı hafta. İyi üretken bir görüntü sergiledi ama ondan sonra ciddi anlamda bir düşüş yaşadık. Hatırlayın, Abdullah Ercan'ın da birçok programda Boga ile ilgili yaptığımız konuşmalarda hep şunu söyledi. Bakın oyuncu biraz şöyle diyeyim, vurdum duymaz gibi tavırları da var. Ama çok sürekliliği olan bir oyuncu değil. Hani iki maç oynar, iki maç, üç maç oyuncuyu aramak durumunda kalırız. İstikrarlı bir görüntü sergilemiyor demişti. Nitekim Abdullah Ercan'ın söylediklerini doğrular nitelikte bir performansla Fransa Ligi'nde Nice takımında gösteriyor. Sezona iyi bir başlangıç ama ardından o iyi başlangıcı sürdüremeyen bir Boga görüyoruz arkadaşlar. Bakalım bu hamle sonrasında Boga transferinde Trabzonspor mesafe alacak mı? Ama dediğim gibi bu çok önemli bir detay. Yani idmanı taraftarın bası fiziksel olarak Boga'yla fiziksel temasa girmeleri arkadaşlar futbolcunun e, kulübüyle bağlarını tamamen koparır. Belki bonservis noktasında da şunu söyleyeyim, biraz daha rakam aşağı inebilir. Çünkü orada artık E, oynamayacak kesin gibi bir şeydi arkadaşlar. Yani bir fiziksel saldırı varsa, oyuncu hocanın da gözünden düşmüşse oyuncu hani çok iyi olur. Hoca ikna etmeye çalışır. Ya unutalım şu bu, bunu anlayabilirim ama hem hocanın gözünden düşmüş, e, oyuna sonradan giren, on birde oynamayan bir oyuncudan bahsediyoruz. Hem de taraftar tarafından fiziksel saldırıya uğramış bir oyuncudan bahsediyoruz. Bakalım bu gelişmeler Trabzonspor'a olan oyuncunun transferini kolaylaştırır mı, yoksa oyuncunun kafasında ya da menajerinin daha önce söz verdiği ya da gitmeyi planladığı başka bir lig de olabilir. Önümüzdeki günlerde bunu da arkadaşlar göreceğimizi size söyleyelim. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.